En sevdiğinden sadaka. Hazreti Enes anlatıyor. Ebû Talha radıyallahu anh Medine'de Ensar'ın en zenginlerinden birisiydi. En çok sevdiği malı da Mescid-i Nebevi'nin karşısındaki bulunan Beyraha ismindeki hurma bahçesiydi. Peygamber aleyhisselam bu bahçeyi şereflendirir, onun çok lezzetli suyundan içerdi. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda sadaka olarak vermedikçe iyiliğe asla nail olmazsınız. Ali İmran suresindeki ayet-i celile nazil olunca Ebû Talha radıyallahu anh kalkıp Allah Resulü'nün huzuruna geldi ve şöyle buyurdu. Ey Allah'ın Resulü! Allahu Teala kitabında sevdiklerinizden Allah yolunda sadaka olarak dağıtmazsanız iyiliğe erişemezsiniz buyuruyor. Benim en çok sevdiğim malım da Beyraha hurmalığıdır. Ben orayı Allah yolunda sadaka olarak verdim. Allahu Teala nezdinde onun iyilik ve faydasını ümit ederim. Dilediğin gibi onda tasarrufta bulun ey Allah'ın Resulü. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam, ne büyük iş! Bu çok kıymetli bir maldır. Çok kıymetli bir maldır bu. Bunun için böyle söylediğini duydum. Ben o malı kendi akrabalarına vermeni münasip görüyorum. Bunun üzerine Ebû Talha radıyallahu anh da bu hurmalığı akrabası ve amca oğulları arasında paylaştırdı.